Efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizi makamınızda ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben size teşekkür ediyorum. Zaman ayırdınız, buraya kadar geldiniz.
Estağfurullah. Orhan Bey, Çekmeköy Sevenler Platformu hakkında bilginiz var mı? Bizi duydunuz mu efendim?
Genelde bilgim var, detaylı da olmasa Çekmeköy'de genelde gönüllü olarak çalışan, Çekmeköy için bir şeyler yapmak için yüreği atan bir topluluk.
Ben size projelerimizden başlıca bahsedeyim. Biz aslında ilk önce sokak ön, okul önlerinde çocuklarımıza, öğrencilerimize simit meyve suyu dağıtımıyla başladık. Daha sonra şu an iki bine yakında gönüllümüz var bizimle beraber. Ormanlarımızı temizlemeye başladık. Sokak hayvanlarımıza, e, canlarımıza mama dağıtımı yapıyoruz. Hatta şu an ekipçe istasyonlarımıza mama doldurarak geldik. Kendi projemiz var. Sokak hayvanları için su ve mama istasyonları kurduk, park bahçeleri. Belki denk gelmişsinizdir. Şu anda da oradan geliyoruz. Onun dışında bir kabinimiz var. Kabinimizde Çekmeköy'de senin de sesin olsun diye gezen, her hafta bir mahalleyi gezecek olan bir kabinimiz var. E, bütün vatandaşlarımızın kullanımına açık. Girip kırk beş saniye içerisinde istediği her şeyi söyleyebileceği bir kabin bu. Siz de bekliyoruz bir gün kabinimizi.
Geleceğim ya.
En son ve en çok şu an rağbet gördüğümüz, vatandaşımızın memnun olduğu mantı projemiz. Ev hanımlarımıza çalışamayan, evinden çıkamayan, küçük çocuğu olan ya da bakması gereken hastası olan ev hanımlarımızın imalatlarını kendi mutfaklarına götürdük. Malzemelerini biz veriyoruz, kendilerinden mantı yapmalarını istiyoruz ve bunun karşılığında bin T L'de ücret ödüyoruz kendilerine. Şu an en çok rağbet gören ve kadınlarımız tarafından en çok desteklenen projemiz bu şekilde.
Teşekkür ederim. Güzel işler yapmışsınız. Biz belediye başkanı olduğu zaman neler yapacağız bilmiyorum. Her şeyi siz yapıyorsunuz. <laughs> Çok güzel bir sosyal proje bunlar. Gerçekten sokak hayvanlarıyla, evdeki hanımların işsizlik, işsizlik dolaşan eşleriyle, ham, hanımlarla birlikte, çocuklarla birlikte, doğayla birlikte güzel işler yapmışsınız. Bunlar hem vatandaşlık asıl görevleri, bir de sosyal projeler bunlar. Siz bunlar gayet iyi hakimsiniz. Zaten belediyenin asıl görevlerinden bir tanesi de bunlardır. Siz bunları yapmışsınız bu gönüllü olarak. Yüreğinize sağlık diyorum. Güzel hizmetler yapıyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz. Biz yine yeni projelere de açığız başkanım. Hani bize önerilebilecek bir proje olursa, Çekmeköy halkının buna da ihtiyacı var denilirse her zaman oradayız. Yani biz inanıyoruz ki kadınların değdiği, elinin değdiği hiçbir yerde bir amaç, e, başarısızlık olmaz. Her şey.
Tabii ki kadınlarımızın olmadığı bir yerde yani yarımız yok demektir. Yani bir tarağı sakat gidersin, topal gidersin. Tabii ki kadının eli değdiği her yerde güzellik vardır, seviye vardır, güzel ortamlar vardır, üretim vardır. Yani tüketimde daha çok fazla tasarruflar vardır. Her şey vardır. Kadının olduğu her yerde her güzellik vardır. Olmadığı yerde eksiklik vardır. Biz öyle görüyoruz. İnşallah biz de buraya belediye başkanı adayı olarak geldik. Kazanırsak birlikte çalışırız. Şu güzel projelerinize birlikte bize katkı sunarız. Bizim de projelerimize siz de bize katkı sunarsınız. Güzel bir Çekmeköy'de yaşamış oluruz. Ne diyeyim ben size?
Biz de her zaman Çekmeköy'ün güzelleşmesinden taraftarız. Hani biz hiçbir siyasi partiye yakın durmadık bugüne kadar ama tabii ki bir tarafımızda da siyaset var. Çekmeköy bir rant bölgesi olmasın, dayatma bir aday olmasın. Gelecek başkanın gerçekten Çekmeköy halkıyla iç içe olacak, kibirlik davranmayacak ya da çocuklarımızın parklarda, bahçelerde, sokaklarda özgürce yaşayıp, özgürce yaşayabileceği bir Çekmeköy olsun istiyoruz. Adayın da biz buna göre gelmesini istiyoruz.
Çok güzel. Bunlar sizin en doğal hakkınız. Gerçekten bizler de öyle bir şehir, öyle bir şehir yönetmeyi hayal ediyoruz. Zaten çocuğun, parkın, alanın, sosyal alanların olmadığı, çocuklarımızın özgürce oynayacağı sokakların alanı olmadığı, kadınlarımızın evden çıkıp sosyalleşmediği, kendi ayağında durmadığı bir ortam, bir şehir, şehir olamaz. Eksiği kalır orada. Tabii bunlarda da yerel yönetimlerde bunların başına planlama geçer. Başlarındaki yerel yönetimler, merkezi yönetimler bunlara destek olması gerekiyor. Yani kadın mutlaka evden çıkıp Türkiye'nin ekonomisine, önce kendi ailesine, daha sonra Türkiye'nin ekonomisine katkı sunması gerekiyor. Yani kadın üretime ve sosyal hayata katmanız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Yaptığımız örnekler var. Biz geldiğimiz yerde bunları yaptık. Eğitim merkezlerimiz var. Kadın girişimcilik merkezlerimizi kuracağız. Kadınlarımızı evden çıkarıp meslek edinme kursları açacağız. Kadınlarımızın yapmış olduğu meslekleri de güncelleyeceğiz. Yani güncel olmayan bir meslekle uğraşmaya gerek yok. Hem ranta dönük olacak hem de kendini yetiştirmeye yönelik olacak bunlar. Yani kadını evden çıkarıp sosyal hayata katmamız için çok güzel projelerimiz var. Bizim asıl amacımız bir tanesi de bu. Gençlik ve kadın. Bunların olmadığı yerde mutlaka projeler yarıda kalır. Yani şehir de gelişemez. Şehri geliştirecek unsurların asılları gençlik ve kadınlarımızdır.
Biz de aynı fikirdeyiz. Yani kadınlarımız ne kadar mücadele ederse, kadınlarımıza ne kadar kulak verilirse bir ilçe daha da güzelleşir. Hani bizim bugün teraziye koyduğumuz illa şu isim bu isim diye bir ismimiz yok. Kim gelirse, halktan hangi isim yükselirse, gerçekten halkı kim ikna ederse biz de onların taraftarı olmaya hazırız efendim.
Şimdi halkı ikna etmenin yolları var. Halka önce güven vermek zorundayız. Ben haktan, hakkaniyetten yanayım. Gerçekten benim önümde birisi varsa bu Çekmeköy'ü iyi yönetecek, Çekmeköy'ün halkına hitap edecek, köyün değerlerine sahip çıkacak, Çekmeköy'de yeniden bir şehir, çoktan güzel metropol kent haline getirecek bir bireyin bu Çekmeköy'ü ekibiyle bile yönetmesi lazım. Çekmeköy'ün artık zaman edecek hali kalmadı. Zaman kaybedecek günü yok. Yani öyle bir şey kalmadı. Ben Çekmeköy'ün eskisini iyi bilirim. Köy zamanı bilirim, belde zamanı biliyorum, ilçe zamanı biliyorum. Kendi kendine gelişen bir ilçe oldu. Yapılan tüm hizmetler de Büyükşehir Belediye Başkanı'nın yapmış olduğu hizmetlerdir yerelde. Gördüğüm kadar siz de görüyorsunuz. Yerelde belediyenin hizmetleri belediyenin. Göze çarpar, önemli bir projesi de yok. Yapmış hizmeti de yok. Eğer Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerini kenara koyun, göze çarpan hiçbir proje yok burada. Onun için bir bütün olmak lazım. Kenti idare edecek, kentin sorunlarını bilen, aslında bu kentte yaşayan, bu kentin çamurunu çiğneyen, hiç terkos su yokken kuyulardan su çeken, daha sonra bir şehri nasıl düzenleyeceğini, nasıl yapılacağını, nasıl yönetileceğini, gençlere nasıl iş bulacağını, kadınlarımızı nasıl sosyete katıp da onların bu ülkenin katkısı, ülkeye katkı sunacağını düşünecek bir yönetim şeklinin gelmesi lazım. Bu da şeffaf, dürüstlük, doğruluk, eğitim ve birikim ve beceriden geçer. İnsanın geçmişine bakacaksın. Gelecekte çok şey konuşabilir, vaat edebilirim ben size. Buraya kule dikeceğim derim, şunu yaparım, inandırıcı olmaz. Ama geçmişte ne yapmışsan gelecekte bunun bir tık üstünü yapabilirsin. Bunlara inanmak, bunlara güvenmek lazım. Yani şimdi bir doktorsunuz, çok iyi doktorsunuz, çok iyi mühendissiniz, işinizde başarılısınızdır, çok iyi bir iş adamısınız, çok iyi vergi veriyorsunuzdur. Bunlar bu ülkenin gelişimine katkı sunabilir.
Ama belediyecilikle ilgili sorunlar çözüme geldiği zaman bir sürü müdürlükler var, bir sürü dallar var belediyenin. Bunlara vakıf olması lazım. Yani zaman kaybetmeden Çekmeköy'ün sorunlarla baş başa kalıp mücadele edip bunları çözüp halkın hizmetine sunması lazım. Bunun için tekrar söylüyorum, Çekmeköy'ün kaybedecek zamanı yok. Kalmadı bile. Hiç kimse yapmayacak şeylerle ilgili ne kamuoyunu meşgul etsin ne de insanları seçeceğim de yalan baş şeylerde bulunmasın. Vaatlerde bulunmasın diyelim. Ben öyle düşünüyorum. Yürekten söylüyorum bunu.
Bizim de temennimiz o yönde efendim. Peki bayanlarımızın size birkaç sorusu olacak, müsaade ederseniz.
Tabii tabii. Tabii, tabii buyurun, ne demek?
Baştan baş.
Ben sokak röportajcısıyım Çekmeköy'de. Çekmeköy Sevenler Platformu olarak. Ee, genelde yüz kişiden doksan dokuzu otopark sorunundan bahsediyor. Bununla alakalı nasıl bir çözüm yolu sunuyorsunuz?
Çok teşekkür ederim. Gerçekten otopark sorunu e, Çekmeköy'de tamamıyla kangren olmuş bir sorun. Ama çözülecek bir sorun. Şimdi şehri şehir yapan değerlerin önünde gelen şehrin imar planıdır. Siz imar planını baştan bir şehri yaparken planlarsanız otoparkını, parkını, yolunu, mesire alanlarını, yeşil alanlarını, kamu hizmet planlarını yaptığınız zaman şehir kendinden gelişir. Ama bizim bu şehirde, oturduğumuz Çekmeköy'de halen otopark sorunu yaşanıyor. Özellikle bu üç mahallede yaşanıyor. Artık buna çözüm bulmak için istimlak bile zor. Nasıl istimlak, istimlak edeceksin bir bölgeyi? Şurada insanlar evini yık, otopark. Mümkün değil. Yani yapsam bile büyük zaman kaybedersiniz. Yani bunun mahkemesi var, haklarını savunacak, parayı kabul etmeyecek bir sürü uğraşırsınız. Ama bunun kolay yolu bizim burada olan kamu arsaları var. Bir de yeşil alanlarımız var. Onların alt tarafına parka dokunmadan yeşil alan kalarak altlarını otopark yapmayı düşünüyorum. En büyük sorun bu. Bir de sokak aralarında bu tek yön, çift yön, bu şeritlerle ilgili bunları düzenlememiz lazım. Çünkü bir kargaşa yaşanıyor burada. Halen e, bunları çözemedik. Sokağın iki tarafı, sokak altı metre, sağlı sollu park etmişler, gidiş geliş var. Biri duruyor, biri geçiyor. Büyük insanlar zorluk çekiyor. Burada bir trafik düzenlemesinin gerektiğini, otopark sorunun büyük önem olduğunu ben de biliyorum. E, ben de e, belediye başkanı olduğum takdirde en önce çözeceğim şey otoparktır. İnsanların hayatını rahatlatacağım. Bundan çözümü var. Dediğim gibi kamu arsaları var yakınlarda, yeşil alanlar var. on altı, on haricinde hala mevcut kullanılan parkların veya da camilerimizin ve cemevlerimizin altları oto şeyler, arsaları varsa onları altlarını alıp üstlerini yeşil alana bırakmak şekilde otopark yapmayı düşünüyorum. Bu sorunu böyle çözeceğiz.
Teşekkür ederiz cevabınız için. Buyurun Gurbet.
Çekmeköy'deki gençlerin eğitimini ve işsizliğini azaltmak için ne, neler yapacaksınız?
Şimdi yapmış olduğum araştırmada Çekmeköy'de gençlerimizin yüzde altmışı yetmişi dışarı ilçelerde çalışıyor. Önce sermaye güveni sever. Üretim güveni sever. Öyle bir yönetim şekli vereceğiz ki insanlar yatırımını Çekmeköy'e yapsın. Önce bunu sağlayacağız ki insanlar iş ortamı bulsun. Sermaye olmayınca, güven olmayınca insanlar düşünün burada bir restoran açacak. İnsanlar orada hizmettir. Bir fabrika açacak. Bir dönüşüm yeri açacak. Bunlar için biz yerelde onlara güven vermemiz lazım. Onlar yatırım yaparken ha bu belediye başkanı iyi bakıyor, üretimden yana. Gençlerin işsizliğini, işsizliğini önlemek için bir çaba gösteriyor. Bundan bize zarar gelmez. Paramızı yatıralım.
Yatırım yapalım, bunlara da iş, gençlere iş verelim. Onu kazanmamız lazım. İkincisi gençlerimizle eğitimle ilgili. Zaten biliyorsunuz Çekmeköy'de altmış üç tane falan okul var. Bunların bir kısmı devlet okulu, şey, özel okul, kırk üç tanesi devlet okulu. Büyük bir eğitim eşitsizliğinin olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Bu aslında devletin büyük bir sorunu. Halen dört artı dört bu ülkede oturmadı. Bir eğitimin oturması için de uzun bir zaman gerek. Zaman süresindeki gençlerimiz de ne yapacağını bilmiyor, önünü göremiyor. Biz eğitimle ilgili çok güzel liselere, üniversitelere hazırlık kursları açacağım. Gençlik merkezleri oluşturacağım. Kütüphanesi, interneti, araştırması, argesi, kendini kendine yetinecek, gençlerin mutlu olacağı bir ortam hazırlayacağım. Sosyal kafeler, bunlar hazırlığını yapacağım. Gençlerimizin iş bulma imkanı sağlayacağım burada. Üretimle yana. Bunları sağlarsam iyi, yani gençler için iyi olacağını düşünüyorum. Özellikle bu beslemeye yönelik biliyorsun herkes annesiniz, bacısınız, çocuklarımız var, kardeşlerimiz var. Sabahleyin ne götüreceğimizi düşünebiliyorsunuz. Siz de okul aile birliğinden irtibatlı çalışıyorsunuz. Buradaki gerçekten baktığımda e, nüfusun yüzde altmışı asgari ücret ve altında geçinen insanlar. Bu çocukların beslemesiyle ilgili devlet okullarının özellikle nokta kuracağım. Çocukların beslenmesine büyük katkı sunacağım. Besleme noktaları kuracağım. Yani gittiğiniz zaman öğrenci sabahleyin oradan beslemesini alıp okula girecek. Okulun içindeki fiziki yapılara bize müsaade ediyorlar. Çatısını, bahçesini, parkını, onarımını, spor salonu, bunların hepsini yapacağım. Eğitimle ilgili bize iş düşmüyor. Bunu Milli Eğitim Bakanlığı yapıyor. Ona da takviye olarak özel dershaneler açacağım, kurslar açacağım. Ücretsiz gençlerimize etüt dersi verdireceğim. Liseye, üniversite hazırlık kursları vereceğim. Biz geldiğim belediyede, Ataşehir Belediyesi'nde bugün bizim kurslarımız hala devam ediyor. Çok da güzel sayılı üniversitelere, liselere geçen öğrencilerimiz var. Bunun örnekleri var. İstediği zaman oluyor. Burada neyse gençlerle kadınlarımız büyük ihmale uğramış. Sonra yoksul vatandaşlarımız var bir sürü. Bir tane aşevin olmadığı, fakir fukaranın yaşamış olduğu bir şehirde daha halen bir aşevimiz yok.
Teşekkür ederim.
Bunlarla ilgili sosyal yardımlarla ilgili olsun, adaletli bir sistem oturtarak göreceksiniz. Çekmeköy'ü çekme, Çekmeköy'lerle yöneteceğim. Emir vaki bir şey olmayacak. Halktan onay almayan, halka yaramayan hiçbir hizmet onaylamayacağım. Yanında da durmayacağım. Halkın gönlüne göre hizmet edeceğim. Yani bir hizmet size yaramıyorsa, emir vaki yaparsam o hizmet bana da yaramaz. Yani orada kamunun parasını boşa harcamış olurum.
Teşekkür ederiz.
Ben bir soru sormak istiyorum. Seçilirseniz kadın meclis üye sayınız kaç kişi olacaktır?
Kadın meclis üyemiz yüzde yirmi otuzu bulacak. Zaten kadınlar olmadığı bir yerde yüzde elli desem art, abartmış olurum. Yüzde otuzun altına düşmeyecek. Biz kadınlarımızı çok önemsiyoruz. Özellikle biz sosyal demokrat belediyeciliği çok önemsiyoruz. Kadınlarımızın da yönetimi yer almasını çok önemsiyoruz. Kadınlar üretkendir. Girdiği her yerde yapacak çok güzel şeyler vardır. Kadınlar bizim değerimizdir. Onun için kadınlarımız bize güvensin, bizi iktidara getirsin. Göreceksiniz, sizlere mahcup ettirmeyeceğiz kendimizi. En güzel hizmet yapacağız.
İnşallah seçilirseniz ilk projeniz ne olur?
İlk projemiz çocuklarımıza yönel, yönelik olacak. Eğitim ve öğretime, gençlerimize yönelik olacak. Kadınlarımıza yönelik olacak. Masum ve mağdur olan vatandaşlarımızın ekonomik sıkıntıdan giderilmesi için aşevleri ve sosyal yardımlar olacak. Tabii imar durumu olmadan bu iş olmaz. Biliyorsunuz imarsız şehrin gelişmesi için lazım imar da acil önlem bekleyen gençlerimiz ve kadınlarımız var. Çok güzel projelerim var. Göreceksiniz bir yılda herkes Çekmeköy'de mutlu olacak, yüzü gülecek. Birbirine dostça bakacak. Önce siyasi ayrımı ortadan kaldıracağım. İnsana birbirine baktığı zaman şu parti bu parti demeyecek. Bu Çekmeköylü benim kardeşim diyecek, sarılacak. Öyle bir ortam yakalayacağız burada. Sizlerin ama sizler katkısına olacak bir şey. Tek başıma yapmayacağım. Sizler de gönül vereceksin, gönüllüsünüz. Gittiğiniz yere doğruyu anlatacaksınız. Doğrunun yanında duracaksınız. Kimseyi kayırmayacaksınız. Yürekten çalışacaksınız. Siyasi partiyi bir yere bırakacaksınız. Devlet, millet ve Çekmeköy'ün çalışacaksınız. O zaman bana da katkı sunarsa ben de size katkı sunarım. Çok güzel bir ilçe yönetiriz. Hep birlikte de birlikte yönetiriz. Birlikte de mutlu oluruz diyorum ben. Ne diyeyim size?
Teşekkür ederiz.
Buyurun.
Çekmeköy'de kentsel dönüşüm için projeleriniz nelerdir? Çünkü İstanbul büyük bir deprem bekliyor biliyorsunuz, hepimizin bildiği gibi. Sizin projeleriniz neler?
Çekmeköy'de, Çekmeköy'deki kentsel dönüşüm bazı mahallelerde çok büyük bir çarpık yapı var. Halen binalar riskli. Halen binalar eskimiş. İnsanlar can güvenliği orada oturuyorlar. Tabii bunun için de büyük maliyet gerekiyor. Bunun için ya Emlak, şey, Emlak Bankak'ta bizim e, Şehircilik Bakanlığı'nın projeleri var. Onun haricinde Büyükşehir Belediyesi'nin projeleri var. Daha sonra biz bunları gündeme getirip bunları hızlandıracağız. Şimdi bir kentsel dönüşüme girdiğin zaman o mahallenin imar planına bakmanız lazım. Şimdi burada insanlar mağdur. Asgari ücretten oturup bir dairesi var. Riskli bina. Karot aldığın zaman, kayda girdiğin zaman oraya tahliye edip yıkman lazım. O insanı yıkman için de ya kat yüksekliği vereceksin, insanı memnun edeceksin veyahut da yerinde dönüşüm en doğru bizim mantığımıza göre yerinde dönüşüm olması lazım. E, o insanların beklentilerine cevap verebiliyorsan bu iş çok basit. Bunu da imar durumuyla yapmak zorundasın. Şimdi bir binada bir, bir arsanın beş kat imarı var. Beş tane daire var. Ben bunu kentsel dönüşüme girdi diyelim. Beş daireden fazla çıkmıyorsa müteahhit girmez buraya. İnsanların cebinde de para yok. Hepsi emekli. Üzerine para da veremiyor. Bir, burada bir şey var. Ne diyecektim? Bir e, olumsuzluk var. Bunu çözmek de bizim işimiz. Nasıl çözeceğiz? İmarlarla ilgili yeni projeler ada bazında, parsel bazında bunlar çok acilen gündeme getirip imar durumuna göre insanlarımızın çözümünü üreteceğiz. İnsanları da riskli yapıda canlı canlı mezara gömmeyeceğiz. Mutlaka onların geleceğini güvence altında sağlamak da bizim asıl görevimiz olması olduğunu düşünüyorum.
Merhaba tekrardan.
Merhaba.
Ben de Çekmeköy Sevenler Platformu'nda sokak röportajcısı olarak çalışıyorum. Eğer bizi sosyal medyadan da takip ediyorsanız zaten en temel sorun güven problemi. Ee, halkımız siyasetçilerin vaatlerine güvenmiyor. Bu konuda siz e, nasıl bir çalışma ya da e, nasıl bir e, bunu proje nasıl nasıl ilerletiyorsunuz?
Şimdi az önce de az önce de ilk hanımefendinin hanımefendinin konuşmasında da dedi siz neler yapacaksınız?
Anlatamadım, toparlayamadım ama bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hayalde olmayacak, iş gerçekte olacak.
Ben otuz sekiz yıldır belediyecilik yapıyorum. Belediyenin her alanda başarım ve bilgim var. Yapmış olduğum yerlerde hepsinde başarı iz bıraktık başarıyla. Şimdi yanlış vaatler, yüksek vaatler insanı yanıltır. Seçmene karşı güvensizliğe iter. Doğru yerde, doğru zamanda, doğru yatırım, doğru ekiple işe çıkarsan hayal kurmaya gerek yok, hayalini gerçekleştirirsin. Biz onun peşinde olacağız. Sizlerle, liyakatli insanlarla bu işe çıkacağız. Yani bu iş ekip işidir. Bu sosyal hayatıyla olsun, eğitim hayatıyla olsun, imar durumuyla olsun, ne bileyim işte yatırımlarla olsun. Bunların hepsinin teknik konularla ilgili veya da sosyal konularla ilgili bu işin erbaplarıyla yola çıkacağız. Yani birbirimize tecrübemiz var, bilgimiz de var, yeteneğimiz de var. Çekmeköy bize güvensin, yalanla hayalle bir şey olmaz. Az önce de onu dedim. Yapacağın bir şeyi hayalini vereceksin, onun teminatını vereceksin. Yapılamayacak işlere yalan dolan olduğu zaman kimse güvenmez. Onun için de siyaset gittikçe insanların güvenini yitirdi. Siyasete karşı güven kalmadı. Siyaset, siyasetçiye karşı da kalmadı. Biz onu kazanacağız, göreceksiniz. Ama siyaset de olmasa bu iş yürümez. Siyaset hizmet için yapılmalı.
Neden Çekmeköy'de aday oldunuz? Bir sebebi var mı?
Ben bin dokuz yüz seksen yılında Çekmeköy'e yerleştim. Akrabamla birlikte. bin dokuz yüz seksen yılında yerleştiğimde Çekmeköy'de gaz lambası yaktığım zamanlar da oldu. Terkos suyun olmadığı günler de oldu. Yolların olmadığı, asfalt olmadığı bir ilçeye yerleştik. Çocuklarımı burada büyüttüm, ailemi burada kurdum. Ben bu Çekmeköy'ün öz evladıyım. Burada bazı sorunlarla karşı karşıya geldik. Hep de Çekmeköy'de memurluk yaptığım anlarda burada çalışma bir hayalim oldu. Bir türlü beceremedim. Ama şimdi emekliliğim geldi. Ben bu Çekmeköylüyüm. Çekmeköy'ün sorunlarını gayet iyi biliyorum. Çözümü de gayet iyi biliyorum. Çeken bilir derler ya, biz çektik burada. Onun için de Çekmeköy'de sorunları çözmek için Çekmeköy'ün öz evlatı olarak burada hizmet için Çekmeköy'ün adayı oldum.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, Öncelikle adaylığınız hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Ee, Eğer başkan olursanız çalışmayı planladığınız ekipte size yakınlık derecesine mi, yani eş, dost, akraba e, olmasına mı dikkat edeceksiniz yoksa ilçemize katkı sağlayacak olan kişilerin olmasına mı dikkat edeceksiniz?
Çekmeköy'de bir belediye akrabalarla yönetilmez, eş dosttan yönetilmez. Bir belediye teknik, liyakatlı, işi bilen insanlarla yönetilir. Ben her zaman ona değer veririm. Ona bir ha mükellef olduğum bakmakla akrabalarım vardır. Babam, annem, kardeşim, şu ve onlarla ilgili her bunlar yapacak işler vardır. Maaşımı veririm onlara, bakarım yerine ama işin içine kendisine sokmam onları. Onları dışarıda tutarım. Kim olursa olsun. İşi bilen kim olursa olsun. Hangi siyasi partiden olursa olsun. Eğer gerçekten Çekmeköy'ün yararına bir projesi varsa, Çekmeköy'ün için, vatan millet için çalışıyorsa onunla birlikte omuz omuza çalışacağım. Samimiyetime güven. Çekmeköy'de çalışan kardeşlerim var. Çekmeköy Belediyesi'nde çalışan işçilerimiz, memurlarımız. Çalışanlarla hiçbir sorunumuz olmaz. Yeter ki işini ahlaklı yapsın, dürüst yapsın, işin erbabı olsun, hiç sorun yaşamayız. Ama işini yapmayan, kartmatik olanlar diyelim onlara diyelim veyahut da birilerine sırtını dayayanlar, bunlar kesinlikle olmayacak. Ama gerçekten emekçi kardeşlerim, gerçekten çekme için yüreğe yatan, gerçekten çekmek için çalışıp da maaşının karşılığını alın teriyle kazanan insanlara saygımız sonsuz bizim. Onlarla birlikte biz omuz omuza tekrar hizmete devam ettireceğiz.
Orhan Bey, tüm sorularımıza içtenlikle cevap verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz öncelikle. Sizi ofisimizde bir gün mantımızı yemeye davet ediyoruz. Sevgi ofisimizde sizi ağırlamak istiyoruz. Ee, son olarak bizi mantı projemize ev hanımlarına destekte bulunmak ister misiniz?
Olurum.
Ne kadar bir kilodan bahsediyoruz? Kaç kilo destek olursunuz?
Ne kadar? yirmi kilo alayım, ne demez?
Tamam efendim. Çok teşekkür ederiz. Bize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Gerçekten bu güzel proje. Siz zaten belediyenin sosyal projelerini almışsınız. Zaten ben çalıştığım an sürede S T K'larla ortak çalıştım. S T K'lardan, derneklerin, gönüllülerle, doğacılarla, bunlarla birlikte çok güzel projelerimiz oldu. Sizin yapmış olduğunuz projeler gerçekten Çekmeköy'e dokunabilecek, Çekmeköy'ün halkını memnun edecek projeler. Eğer biz de belediye başkanı olursak sizlerle birlikte her zaman çalışacağız. Olacağız da inşallah, çalışacağız da. Bunun sözünü severim. Biz ortak projeden, ortak akıldan yanayız. Biz özellikle S T K'larla çok projelerimiz oldu. Hep de kamu yararına, insanların yararına, öğrencilerimize, kimsesizlere, sahipsizlere, düşkünlere büyük faydamız oldu. Bu faydayı hep bir de yapacağımıza emin olun. Bize güvenin. Çekmeköyler bize güvensin. C V'mize baksın, geçmişimize baksın. Tabii birbirlerini çok sevebilirler. Ama en çok sevecekleri Çekmeköy olsun. Çekmeköy olsun ki iyi adayı seçsinler. Duyguları akılların önüne geçmesin. Çekmeköy'ü birilerinin kaderine mahkum etmesinler. Birilerini güçlü görmesinler. Güçlü yaratandır, güçlü akıl, fikir, proje üretendir. Güçlü halkın içinde halka hitap edendir. Çekmeköy'den ben bunu bekliyorum. Buradan tüm halkla, tüm Çekmeköy hemşehrilerime saygı ve sevgimi iletiyorum. Bizlere güvensinler, bizlere destek olsunlar, bizleri başkan yapsınlar. En güzel şekilde hizmeti bizi vereceğimize eminim. Ekibim.
Kurucu başkanımızın selamlarını da size ileterek ben röportajımızı sonlandırıyorum. Çok teşekkür ederiz tekrar. İyi günler diliyorum.
Ben de size ve başkanıma çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Sizlerin sayesinde bugün kendimi ifade ettim. Çekmeköy'lere bir sesimi duyurdum. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.